Emperyalizmin kontrolü altındaki ülkelerde az kazanan çok vergi verir. Çok kazanan az vergi verir. Nasıl oluyor bu iş diyecek. Kardeşim çok basit. Bunun için profesör olmaya gerek yok. Asgari ücretli. Adam atıyorum 22 bin lira maaş alıyor. Arabasından gitti. Benzinliyor. Satış dedi bana 1000 liralık benzin ver. Verdi 1000 liralık benzin. 600 lira vergi ödedi. Şimdi 600 lira 22 bin liranın kaçta kaçı? Onu koy. Sonra birisi daha gitti benzinliğe. Bu da işte orta sınıf bir idareci diyelim. 70 bin lira maaş alıyor. Bu da gitti benzinliğe. Satış dedi bana 1000 liralık benzin ver. Aldı benzini. Bu da 600 lira vergi verdi. Şimdi 70 bin lirada 600 lira 70 bin liranın kaçta kaçı? Oran olarak. Tamam, onu da koy. Sonra ne hikmetse benzinliğe birisi geldi. Bu adamın aylığı da 500 bin lira. Öyle para alıyor fabrikatör, zengin. Bu da dedi ki bana da 1000 liralık benzin ver dedi. Ona da benzinci 1000 liralık benzin verdi. O da 600 lira. 1000 liralık benzinde vergi ödedi. Ya 500 bin liranın kaçta kaçı olarak vergi ödedi? Arkadaşlar bak, sadece benzinde değil, araba alırken de, yani herhangi bir mal alırken de ödediğiniz vergiler eşit aşağı yukarı. Ancak gelirler eşit değil. Şimdi benim gelirim yüksekse ben bu gelirime göre oran olaraktan az vergi veriyorum. Gelirimin %5'ini vergi veriyorum. Öteki adamın geliri düşükse gelirinin %40'ını 50'sini vergi veriyor. Bu adil değil.
Bu adil değil. Bu sömürü düzeni vergisi. Bu sömürü düzeni vergisi. Arkadaşım uyan biraz ya. Uyan, gözünü seveyim. Acık gözünü aç. Ya A veya B partisi olman önemli değil. Bu topraklar dedemden bana miras kaldı. Birileri diyor ya beğenmeyen çeksin gitsin. Ulan sen git namussuz, ben niye gideyim? Bu topraklar benim dedemden miras kaldı. Sana kimden miras kaldı? Sen memur olarak atandın buraya. Bu toprakları mahvetmek için. Aa, kazın ayağı öyle değil. Ya acık kafanı çalıştır ya. Acık kafanı çalıştır ya. Ya dediğim gibi arkadaş, ya dini bir tarafa bırak, siyasiyi bir tarafa bırak. Arkadaş bu topraklar senin dedenden miras kaldı sana, dedenden. Sen bunlara önem vermezsen, dedenden kalan toprağa sahip çıkmazsan, dedenin kemikleri sızlar orada. Sızlar. O zaman sen de bir boka yaramayan adam olursun. Hadi arkadaşım gözünü seveyim. Bak dikkatli düşün. Bu ülkede çok kazanan az vergi veriyor. Az kazanan çok vergi veriyor. Bu adil değil. Ve bilerek böyle yapılıyor. Yani gariban sömürülüyor. Bunu bilmek için de profesör olmak gerekmiyor. Söyledim işte az önce sana. Benzin olayında bilmem nerede. Hadi kardeşim ya. Hadi kardeşim ya.